Kuran hem meshedilmiş bir kitaptır, hem Mehdi özelliğinde olan bir kitaptır. İnsan değildir Mehdi ve Mesih. Kur'an'dır. En başta Allah'ın önem verdiği konular. Herhangi bir şekilde başkasını hakkını gasp etme. Atatürk bu ayrımı yapmış mıydı? Muhkem ve müteşabih ayrımını Atatürk yapmıştı. Ama ama ayet ayet yapamamıştı.
Yapmış mıydı? Hı
Atatürk Ali İmran suresinin içeriğine vakıftı çünkü. Ve orada da muhkem ve müteşabih ayetler ayrımının yapıldığının bilincindeydi Atatürk. Ve ona dayanarak da hukuki hükümler zaman ve mekan içinde içtimai heyetlerin uğradıkları değişikliklere göre değişe geldiğinden on dört asır evvelki zaman ve mekanın ihtiyacına göre lüzumlu ve kafi görülmüş olan esaslar yerine bugün birçok mütenevvi kanunlar, yani medeni kanunlar ve usuller konulmak zarureti görülmüştür der.
hı.
Bunlar dahi ebedi olmayıp zamanla değişmeye mahkumdurlar der. Şimdi dolayısıyla müteşabih özellikli ve, ve muhkem özellikli özellikleriyle Kur'an dualite prensibine uygun bir kitaptır. İki tür mesaj içermesiyle. Ve yine müteşabih mesajlar hukuk kurallarının uygulama şekli veya o zamanın toplumsal yapısına uygun sosyal ve ekonomik muhkem değişmez ana kurallara götürücü araç mesajlardır. Ve bu özellikleriyle Kur'an muhkem mesajlarıyla değişmez ama müteşabih mesajlarıyla canlı bir kitaptır. Müteşabih mesajları sayesinde.
Hı hı.
Çünkü müteşabih mesajları da eğer değişmez kabul edersek o zaman Kur'an'ı dondururuz. Ve Kur'an'ı eskiye mahkum ederiz. Canlılığını öldürürüz. Halbuki
Yani ölümsüzdür, her çağın kitabıdır anlamının dışına çıkmış oluruz diyorsunuz.
yani öyle.
Hı hı.
Yani Kur'an ebedi bir kitaptır, ezeli bir kitaptır, canlı bir kitaptır ama müteşabih mesajları sayesinde. Ve müteşabih mesajları teknik gelişmelere, bilinçlen, toplumun bilinçlenmesine paralel olarak müteşabih mesajları yine Kur'an'ın tek kelimesini değiştirmeden ama yönetmelikler dedik ya müteşabihlere.
Evet.
Yönetmelikleri, yeni yönetmelikleri yine Kur'an'a uyarlamak şartıyla.
Yönetmelikler gene konacak. Müteşabihler zaten dokunulmaz.
Hı hı.
Ama müteşabihler yönetmelikler olarak değişken bir şekilde uygulanacak. Şimdi dolayısıyla bin dört yüz yıldır elimizde, evimizde, aramızda yaşamaktadır Kur'an. Olumsuzluklar ve çelişkilerden arındırılmıştır.
Hı hı.
Muhkem kurallarla donatılmıştır. Ve böylece de olumsuzluklardan arındırılmış özelliğiyle Kur'an, olumsuzluklardan arındırılmaya Kur'an meshedilmiştir. Kur'an dolayısıyla meshedilmiş bir kitaptır.
Meshedilmiş.
Meshedilmiş. Yani kötülüklerden, olumsuzluklardan, çelişkilerden arındırılmış ve insanlara faydalı bilgilerle donatılmış.
Hı hı. Hı hı.
Muhkem kurallar sayesinde o özelliğiyle meshedilmiş bir kitaptır. Ve yine Kur'an bildirili, içindeki bilgilerle insanlara yol gösterici bir kılavuzdur. İşte yol insanlara yol gösterici bilgilerin Kur'an'daki ismi Hüden'dir. Yine Kur'an'daki ismi Mehdi'dir. Dolayısıyla Kur'an hem meshedilmiş bir kitaptır, hem Mehdi özelliğinde olan bir kitaptır. Dolayısıyla bizim insan olarak beklentimiz yersiz ve anlamsızdır. Çünkü meshedilmiş kitap olarak Kur'an ve Mehdi bilgiler içeren Kur'an aramızda yaşıyor. İnsan değildir Mehdi ve Mesih. Kur'an'dır. Bu da
Bildiğimiz yani Mehdi'yi bildiğimiz haberci anlamında diyorsunuz siz. Yani Mehdi Kur'an-ı Kerim'dir mi diyorsunuz?
Mehdi kelimesinin karşılığı yol gösterici bilgiler, kılavuz bilgiler içeren
Hı hı. Yol göster. Evet.
kitap olması özelliğiyle Kur'an Mehdi'dir.
Hı hı.
Ve çelişkisiz muhkem kurallarla donatılmış özelliğiyle Kur'an Mesih'tir, meshedilmiştir. Onun için insan olarak ne Mesih bekleyeceğiz ne de Mehdi bekleyeceğiz. Çünkü Kur'an hem Mesih'tir hem Mehdi'dir. İnsan beklemeyeceğiz. Zaten aramızdadır, evimizdedir, avucumuzdadır Mesih ve Mehdi. O bakımdan bu konuşmamı burada ben bitireyim. En son.
Yani Mehdi, Mehdi gelmeyecek diyorsunuz siz.
Hayır. Yani Mehdi ve Mesih insan değildir. Kur'an'ın nitelik, niteleme sıfatlarıdır.
İnsan ismi değildir, sıfattırlar. Mesih, Mesih, Mesih kelimesi ve Mehdi kelimesi isim değildir. Birer niteleme sıfatıdırlar.
Hı.
Ve ben bu konuyu başka bir programda açıkladım ve şu anda o programda izlenirse bayağı bir e, izleme oranına ulaştı çünkü ve gerçekte benim Kur'an'dan çıkardığım bu sonuçtur.
Tamam. Evet.
İnsan değildir Mesih ve Mehdi, Kur'an'dır. Ve bir zaman gelecek bütün insanlar Kur'an'ın gerçek olduğunu kabul edecekler. Yani Mesih'in ve Mehdi'nin içindeki bilgileri kabul edecekler. Doğruluğunu.
Hı hı.
Bunu Alif, Ali, Araf suresi yüz elli yedi söylüyor. Sad suresi seksen sekizinci ayetler söylüyor bize. Kur'an söylüyor. Bir zaman gelecek bütün insanlar, şimdi reddedenler, kabul etmeyenler Kur'an'ın doğruluğunu kabul edecekler ve Hazreti Muhammed'in de peygamber olduğunu kabul edecekler. Ama Kur'an'ı kabul edecekler ama yine kendi kitaplarında kabul edebilirler. Kendi inançlarını devam edebilirler. O ayrı. Yani kendi inançlarını bırakıp gelebilenden de olur. İnançlarını bırakmadan kendi inançlarında devam etmek isteyenler de olur. Onu da kabul ediyor Kur'an. Ama şu anda çünkü birçok kesim dünyada
Ses kesildi hocam. Heh, geldi.
ve hani ses kesildi bir ara.
Bir gitti geldi.
Dolayısıyla, dolayısıyla ben konuşmamı burada bitiriyorum. Soru varsa, katkı varsa hay hay.
Hocam biz e, ruhların eğitimini sizinle konuşmuştuk. Bunun üzerine yayın yapmıştık ama e, siz on dokuzuncu ilkeyi açıklarken ruhun verdiği yedi söz, yedi anlaşmayı söylediniz ya, onunla ilgili soru geldi. Nedir o yedi anlaşma diye.
Birinci anlaşma Allah'ın birliği. Söz verdik uyacağımıza. İkincisi dinin, İslam dininin tek din olduğunu, bütün insan neslinin tek insan nesli olduğunu, üç tek, Allah'ın tekliği, insanların tekliği, dinin İslam olarak tekliği, evren evreni araştıracağımıza söz veriyoruz. Vahiy kitabı olarak da işte Tevrat'a inananlar onu, İncil'e inananlar onu ama en son ve en gelişmiş kurallı kitap olan Kur'an'ı araştıracağımıza söz veriyoruz. Beşinci. Altıncı sözümüz şeytanı düşmanımız olarak kabul edeceğimize söz veriyoruz ve ona uymayacağımıza, olumsuzlukları yapmayacağımıza söz veriyoruz. Yedinci olarak da nefs testlerinden başarılı olmaya söz veriyoruz. Çünkü bizim dünyadaki tekamül sınav ve sınav, sınav, sınav derslerimiz nefslerimizdir.
İşte bunların gerek Kur'an ayetlerini ve Kur'an muhkem kurallarını öğrenmenin bir amacı, gerek nefs derslerinden mücadelenin amacı güçlü bir iradeye ulaşmamızdır. İşte Kur'an'daki muhkem kuralların ana amacı güçlü bir iradeye sağlayıp nefsler, nefsler derslerinden başarılı olmamız. Çünkü nefs derslerinden başarılı olunca dünyadan mezun olma diploması alacağız. Olay.
İnşallah, inşallah. Yine hatırlatayım, biz bu konuyu e, hocamla sağ olsunlar e, yayın yapmıştık bu mezun olma meselesine kadar. Çok kıymetli bir yayındır.
Evet.
E, izleyebilir, izlememiş olan izleyicilerimiz, dostlarımız. Şimdi e, hocam bir soru daha. Heh, Ayet-el Kürsi suresinin gizemi var mı hocam diye soruyor bir izleyicimiz.
Bakara suresi esasında iki yüz elli beştir o.
Hı.
Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet, Ayet-ül Kürsi diye ifade edilen bir e, ayettir. Ve Allah'ın arşta, arş kürsüsünde e, düzen, evren ne idare edecek düzeni kurduğunun şeyidir, açıklamasıdır. Kürsi diyor ona zaten.
Hı.
Arş kürsüsü öyle ifade ediyor. O nedenle o Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayete Ayetel Kürsi denmiştir. Yani ana fikir olarak Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayetin ana fikri bu.
Hocam, e, Kur'an'daki en mühim on muhkemi saysanız hangilerini sayarsınız diyor. Yani böyle en mühim. Ama ben sizin açıklamanızda, yorumunuzdan anladım ki zaten bütün bu muhkem maddeler önemli. Gerçek bir dindar olmak için. Ama yine de izleyicimiz bekledi bu saate kadar diye ben iletmek istiyorum.
Şimdi şöyle, ben sayın izleyicilerime şunu söyleyeceğim.
Kendilerine saygımla.
Hangi muhkem kuralın kaç puanlı olduğunu ancak Allah bilir. Çünkü her muhkem kuralın uymamız yasak ve emirler dediğimiz veya öneriler dediğimiz her bir muhkem kuralın puanını biz bilemeyiz. Bir bakarsınız bize basit gibi görünen bir muhkem kuralın puanı icabında mantığımızdan bizim çok önemli diye vasıflandıracağımız başka bir muhkem kuraldan daha üstün olabilir.
Hmm.
Yani muhkem kuralları puanlandırma konusu ilahi sistemin yetkisindedir. Onun için şu önemli, bu önemli diye sadece şunu söyleyebilirim.
Şirk koşmak en başta Allah'ın önem verdiği konular şeklinde.
Hı hı.
Kasten adam öldürmek, yani insan öldürmek, hayvan öldürmek, daha doğrusu faydalı hayvanları e, kasten, yani yiyeceklerimizin dışındakiler, işte avın için av, av, av konusu bana biraz ters geliyor. Avcılık
Ha, evet.
gibi. Bir de tabii önemli olan herhangi bir şekilde başkasını hakkını gasp etme. Bu mal gaspı olabilir, para gaspı olabilir, manevi gasp olabilir. Motivasyonu bozma, moralini bozma gibi veya bilgi bilgisini gasp etme haksızca. Bunlar önemli şeyler. Bir de benim önemsediğim muhkem kurallardan Kur'an'ı anlamadan okuma. Kur'an'ı anlamadan okumak yasaklardan biridir.
Hı.
Ve Kur'an'ı çünkü bize hani iki yüz on dört tane muhkem kural bize yapmamızı istenenler demiştik ya. İşte Kur'an'ın bizden yapmamızı istediklerinin arasında Kur'an'ı anlaya anlaya okuma emri var.
Evet hocam.
E biz yapıl, bizden istenenleri yapmamak günah demiştik ya. O zaman biz anlamadan Kur'an'ı okumakla bir günaha girmiş oluyoruz.
Evet.
Onun için anlayarak okuyacağız. Düşüne düşüne okuyacağız ve kendi doğrumuza göre varacağız ve onu benimseyeceğiz. Ona göre de yaşantımızı düzenleyeceğiz. Kur'an'ın bizden istediği bu. Yani aklınızı kullanmaz mısınız? Onun için döne döne Kur'an tefekkür der, tefak, teakkul der, tezekkür der.
Aktif.
Aklınızı kullanmaz mısınız der. Hatta nerede? Yunus suresinin doksan dokuzuncu ayetlerde aklını kullanmayana biz gökten pislik indiririz der. Azap indiririz der. Pislik dediği o.
Hı.
Huzursuzluk indiririz der. Aklını kullanmayana. Onun için aklı kullanmak çok önemli.